Evet, sıradaki eserimiz Bir Zombi Olabilirsiniz ve Diğer Kötü Haberler. Evet Mindaware, neler söylemek istersin, bu senin seçimin?
Bir Zombi Olabilirsiniz ve Diğer Kötü Haberler benim kitaplığımdan eksik etmediğim çok naçizane bir eser aslında.
Tabii.
Ama bu eseri anlatmaya başlamadan önce birazcık bilgi vermek istiyorum. Bu kitap aslında kandırılmanın, entrikanın ve komplo teorilerinin kitabı. Şöyle bahsetmek istiyorum. Bu kitabı Cracked isimli bir dergi paylaşıyor. Bu dergiyi biz düz dünya teorileri, U F O teorileri ve de envai çeşit elli birinci bölge teorileri hakkındaki yaptığı çalışmalardan biliyoruz. Ve de yani sektörün en öncü dergilerinden biri bu. Hemen kitabı anlatmaya başlayayım. Aslında bu Tahsin isimli bir arkadaşımızın başına gelen çok talihsiz bir olay üzerinden dünyanın çok büyük gerçeklerini anlatıyor.
Hasan Tahsin mi yoksa bu başka bir Tahsin mi?
Tahsin bir gün kitap gizemini korumak için hangi Tahsin olduğunu bize açıklamıyor ki konu bağlamından dışarı çıkmasın.
Tabii, tabii. Ben e, evet aydınlatmak için izleyicilerimizi sordum.
O yüzden bunu asla öğrenemi- öğrenemeyeceğiz.
Teşekkür ediyorum cevap için.
Tahsin güne hasta bir şekilde uyanır ve de özel bir hastaneye doktora görünmeye gider. Kendisinin acaba bir hastalığı var mıdır diye. Hastanede yapılan check-up'ın sonucunda doktor senin beyninde zombi olabilir sonuçla bir so- tanıyla gelir.
Tanıyla.
Evet, çok teşekkür.
Ondan sonra doktor ona bir ilaç yazar. Yani zombiliği tersine çeviren hap diye. Fakat şöyle bir gerçek vardır ki aslında doktor ilaç sektörünü zengin etmek için uydurduğu bir ilacı, zombisizleştirme ilacını halka satmakla görevlendirilmiş ve tam olarak bir şarlatandan ibaret. Ve bu kitapta aslında bize karanlık ilaç dünyasının insanları kandırmasını anlatıyor.
Şahane bir kitaptır. Hatta kitabın içinde bulunan e, zombi kısmındaki en büyük sloganı da hatırlıyorum. Hap değil hapçık diye satıyorlardı.
Evet, bir slogan vardı o dönem reklamlarda, T V reklamlarında oynuyordu.
Tabii.
Bu hapı tanıtıyordu. Şimdi ben ilacın ismini hatırladım ama ilacın ismini söyleyemeyeceğim burada reklam olacağı için. Ama sloganı söyleyebilirim. Yutuverin gitsin sloganıyla
Bravo.
<laughs>
pazara sürülen bir ilaçtı.
Doğru, çok doğru. Hap değil hapçık, yutuverin gitsin. Tam tamam.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nameli de.
Aynen öyle.
Nameli tabii.
Bu diğer kötü haberler kısmına dair bir e, ekleme yapacağım. Birçok kötü haber var. Sondaki ler çoğul takısından da anlayabileceğiniz üzere. Ama ilk kötü haber, Mindaware zaten özel hastane detayını bize vermişti. E, Tahsin'in kendi yatışını gerçekleştirdiği hastane olarak. İlk kötü haber, Tahsin'in özel sağlık sigortası olmaması.
Oh.
Bunun arkasında evet, bunun arkasında süregelen başka kötü haberler de var.
Gerçekten vurucu bir nokta.
Şimdi burada söyleyemeyeceğim türde.
Ben bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Ta, e, Tahsin hastayken diğer kötü haberler dediği bölümle ilgili şöyle bir şey daha var. Eşinin e, beşiz hamile olduğunu öğreniyor.
Doğru.
Göreceli kötü. Kendisi için kötü haber. Evet öyle e, psikolojik ikilemde bıraktığı noktaydı. Çok güzel ekleme.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yazık. Yani çocuk dedim bereketiyle gelir arkadaşları.
Ama beşiz de çoktur Particle Bey ya. Okul masrafı, çocuklara kıyafetler, bilmem neler. Yani şimdi hepsine
Şimdi beş çocuk mükemmeldir. Neden derseniz bir adaleti simgeler. Nedeni de şu. beş çocuğunuz olursa beş tane çocuk okutursunuz bir çocuk fiyatına. Nedenini söylüyorum.
Neden?
Bunların hepsi bir gün, haftanın bir günü okula gider. Dersin hepsi birer tane de ders verir. Böylelikle mükemmel.
Şahane.
bravo.
E, ben de burada
Bravo. Sizin gibi sizin gibi bir edebi kimlikten bunları tavsiyeleri almak açıkçası benim de kitaba bakış açımı çok rahatlattı.
ben de bir kötü haberden bahsedeceğim kitapta geçen Hasan'la ilgili. E, bir gün eve gittiğinde annesi oğlum sana fasulye hazırladım der. Büyük bir heyecanla masada kuru fasulye pilav yiyeceğini düşünerek masaya koşar fakat çok büyük bir kötülük olan taze fasulyeyle kafa kafaya gelir.
Aa,
Bu da kitabın çok vurucu anlarından biridir.
o da ne?
Bir virüsü de orada yer.
Bravo.
Kesinlikle öyle.
Benim yorumum.
Peki kitabın kapağındaki korsan gözlüklü beyefendiyi tanıyan var mı aranızda?
Kesinlikle. Ben tanıyamadım onu açıkçası.
Hanımın doktoru.
Ben de e, Prison Break dizisindeki mahkumların birine benzettim.
Tabii.
Tam olarak isim veremeyeceğim.
O da o da
Hmm.
İşte,
Ama izleyenler çıkartmıştır.
mümkün.
işte kitaptaki derinlik. İkisi aynı kişi.
İnan Oo, inanılmaz.
Of demeyin ya.
Felaket bir detay.
Ben bu kitabı bu yayın bittikten sonra açıp tekrar okuyacağım.
Lütfen, lütfen. Bir dahaki yayın bilgilendirelim.
Gerçek.
Tavsiye ederim.
Evet, ekleme yapmak isteyen yoksa sıradaki kitabımıza geçmek istiyorum.
Lütfen.
Buyurunuz, buyurunuz.
Geçtim. Sıradaki kitabımız John Steinbeck'in eseri, çok önemli bir başyapıt.
Hmm.
Adeta iki bin Los Galacticos Real Madrid sahaya çıkıyor gibi bir his bırakan Gazap Üzümleri. Evet sevgili Magic Macir, bu senin seçimin lütfen.
Evet. Gazap Üzümleri nereden baksanız hem tarihi bir kitap hem de çok güzel, belli oranda dersler çıkarabileceğimiz bir kitap aslında. Gazap Üzümleri isimlerinden de anlaşılacağı üzere Kalecik Karası ve Şiraz arasında geçen bir hikaye.
Kimin bir daha alabilir miyiz?
Osmanlı dönemi
Kimin?
Kalecik Karası ve Şiraz
Evet.
oldu. Duyulmadı mı?
Böyle böyle duyuldu. Ben bir daha duymak istedim.
Müthiş duyuldu.
Ee, devam edebilirsiniz lütfen.
Ee, bu kitapta Kalecik Karası ve Şiraz arasındaki bazı olaylardan bahsediliyor. Osmanlı döneminde biliyorsunuz Ronnie O'Sullivan Amerikan yardımlarıyla bir sürü şeyler yapıldığı zaman Kalecik Karası şarap yetiştirmek üzerine biraz daha ilerlemeye başlıyor. O sırada Şiraz tarafında Şiraz üzümünü çok seven bir tane şarapçı abimiz var. İsmi Şeyh Mus. Bu arkadaş da Kalecik Karası'na karşı Şiraz'ı savunmaktan ötürü çok artık ünlenmiş bir arkadaş. Savaş o kadar, savaş demeyelim buna da. Kargaşa o kadar uzun süre sürmüş ki. John Steinbeck de o zamanlar Amerikan yardımlarıyla birlikte gelen aslında bir gazeteci ve bunu böyle bir kitaba çevirmiş.
İnanılmaz güzel bir özet.
Yani
Ee,
İçinde hem tarih bulunan hem çok güzel kargaşalardan bahseden bir kitap. Hatta orada Şeyhmuz'un bir tane sözü bile var. Emrettiğim gibi olsun dedim.
Edası çok güzeldi.
Bunun, bunun yanında peynir yok mu diye kalmış benim aklımda da.
Peynir tabii.
Tabii.
tabii o ikinci bölümün çarpıcı. Ee, sevgili Magic Macir ilk
Pardon. Pardon.
Evet. Yanında ben bir de beyaz peynir alayım diyen bir adam.
bölümünde.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam e, Magic Bey düzeltirseniz sevinirim. Özellikle Kalecik Karası bölümünde e, üzümlerin ezilmesiyle ilgili, ayaklarla ezilmesiyle ilgili bir bölüm vardı.
Evet.
Doğru.
Evet.
Orayı bize bir detaylandırma şansınız var mı?
Normalde biliyorsunuz hatta halen de şarabın belli bir seviyeye gelmesi için ayaklarla ezilme işlemi yapılır. Hani Trakya'ya gittiğinizde de bunu görebilirsiniz. Her evin kendi fıçısı olur. Orada ayaklarla şarap üzümler ezilir ve belli şeyler sonra artık o fermente olur üzüm. E bu da tabii ki kitapta önemli bir yerde. Çünkü John Steinbeck direkt Kalecik Karası'nın olduğu şehirde belli bir dönem geçirdiği için etrafta da en büyük geçim kaynağı üzümler ve şarapçılık. Dolayısıyla bunu görüyor ve bunları kitabına ekliyor. Bunu hatta çok da betimleyerek anlattığını söyleyen bir sürü eleştirmen var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam e, bu, bu ayakla üzüm ezmenin festivali de oluyor.
Fact.
Doğru mu Magic Bey?
Evet, doğru.
Çok güzel festivaldir. Bir gün beraber gitmek dileğiyle. Sözüm olsun bütün ekibe.
Tabii.
Bu Kalecik Karası'yla Şiraz arasındaki bu ikili ilişkiden doğan çok sevdiğim bir sözü sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ben
Üzüm üzüme baka baka kararır sevgili dostlar.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Bravo. Gün içinde kullanılmayan tozlu raflardan alınan bir atasözü.
bravo. Gerçekten.
Gazap Üzümleri için müthiş bir özetti, müthiş bir eklemeye teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben bir de coğrafi bir ekleme yapmak istiyorum Bazucum.
Tabii.
Bakınız ki Şiraz ve Kalecik Karası bölgesindeki hayvancılık çok geliştiği için böyle değişik peynir, keskin peynir türleri de hep oradan çıkmadır. Yani Gouda peynirleri, parmesanlar, <laughs> bunların hepsi.
Enteresan.
Otlu peynir.
Her aynen blue cheese,
Kaşar.
Küp peyniri, tulum peyniri.
bunların hepsi Şiraz köyünden çıkar. Çünkü bu
Doğru.
Tabii.
Şiraz'da yapılan şaraplara bu peynir tadı o kadar güzel yakışır ki. Yani buradan
Doğru.
Neler neler.
e, dinleyicilerimize önerimdir.
Kalecik Karası'ndan çok bahsettiniz. Kalecik Karası'nın, Kalecik Karası'nın tarihçesiyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum izleyicilerimize. Aranızdan elbet e, futbol maçlarını takip eden vardır. Bu kalecilerin daha çok yüzlerine sürdükleri kara boya diyeyim. Boy, boya vardır tabii tabii.
Vay.
Kaleci karası aslında kelimenin kökü buradan gelmektedir. Zamanla kalecik karası olmuştur. Kaleci karası boyasıdır.
Aa, aydınlandım.
Ben bu
E, geçiyorum müsaadenizle.
Değil mi? Müsaade sizin.
Geçtim. Evet, sıradaki eserimiz aa.
Aa. Of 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 of.
en merak ettiğim eserlerden biri.
Hemen hemen tepkilerden anladığımız gibi Melekler ve Şeytanlar.
Gördün.
Angels and Demons. Evet.
Aynen öyle.
Ben bir başlamadan bir soru sormak istiyorum bu kitabın kapağıyla ilgili.
Tabii buyurun.
Mutlaka zaten ee, Particle Beyefendi buna değinecektir ama ola ki değinmezse diye ben sormuş olayım ki onu değinmek zorunda bırakayım. Bu kitabın kapağında neden rahmetli Nur Yerlitaş ve Kemal Doğulu'nun İşte Benim Stilim adlı programda birbirlerine aşk yaparak parmaklarını dokundurdukları görsel var? Ben onu anlayamadım.
Ee, Bias Bey, ben e, merak etmeyin, o konuyu da değineceğim.
Çok iyi bir nokta.
Zaten ben hikayeyi anlattığımda anlattıktan sonra kafanızda çok büyük bir yer edecek ve bir daha unutamayacaksınız. Öncelikle e, biraz konusundan bahsedeyim. Kitapta Mikail cennetten sıkılmış ve dünyaya inmiş. Aynı seferde de e, sabah yıldızı dediğimiz ama e, belki dinleyicilerimizin daha iyi bileceği Lucifer da cehennemden sıkılmış ve dünyaya gelmişler.
Evet.
Hmm.
Şimdi tabii Hikaye böyle başlıyor. Sonra bunlar e, bir yerde İtalya sokaklarında gezerlerken ikisi de tesadüf o ki, aynen tesadüf o ki ikisi de birer kitap buluyor. E, Michael'a, pardon Michael dedim, Mikail'e Şeytanlar kitabı, Sabah Yıldızı'na yani Lucifer'a da Melekler kitabı düşüyor.
İnanılmaz.
Kitabı ilk açtıklarında içinde bir not buluyorlar ve diyor notta da şu yazıyor. O sokağın köşesine ikisi de gidiyor ve bir kahveci oluyor ve tesadüfen bunlar tanışıyorlar. Çünkü bunlar birbirlerini hiç tanımıyorlarmış. Ve bir anda aralarında bir aşk oluşuyor. Ama ikisi ayrı dünyaların insanları. Biri yer altının, biri yer üstü. Ve bu e, kitabın kapağındaki görselde hani birbirlerine uzanma çabasını ama bir türlü dokunamayışlarının görseli.
Oo,
Tabii hikaye daha derin ama
Çok.
Hüzünlü bir kitap yani.
kabaca.
ağır, ağır bir eser.
Kendimi bu kadar anlatışınızla beraber zor tuttum ağlamamak için seyirciler önünde. İnanılmaz dokunaklı bir hikayedir kendisi.
Tabii e, bir, bir detay, küçük bir detaydan daha bahsedeceğim. Şimdi Dan Brown'un B R harflerinin altında görüyorsanız böyle bir A gibi ama böyle prizma gibi bir e, şekil ve etrafına yayılan bir ışık süzmeleri gibi bir görsel var. Bu aslında tasavvufi bir fikirlerde e, L G B T Q
<laughs> Müthiş.
simgesini şey yapar, betimler.
Ne yapar? Betimler.
Ya bu yani aslında L G B T Q plus bla bla buradan e, esinlenerek
Tabii.
Pro Max.
ortaya çıkıyor. Evet.
Kesinlikle çok doğru bir tespit. Çok ince bir detay.
Ben bir fact vermek istiyorum kitapla ilgili.
Tabii buyurun lütfen.
Sanırım Nokia'nın kurucusu da bu kitaptan esinlenip herhalde o açılış sayfasını böyle yapmış.
Aa, ilk şeyden bahsediyorsunuz. Parmak teması Nokia. Çok iyi yakaladınız.
Tabii tabii, telefon açılış.
Tabii tabii tabii.
Bravo.
Bravo. Telefonu hayatımıza sokan hareket diyebiliriz aslında bunun için.
Bir şey eklemek istiyorum. İşte Nokia kurucusu bu kitabı okuyor. Bu kitapta o notta aslında şu yazıyor. Bizim buluşmamız lazım. Ama nasıl buluşacaklarını bilemiyorlar. Nokia'nın kurucusu düşünüyor ki eğer ben bir telefon icat edersem cep telefonu, bunlar birbirinin telefon numarasıyla haberleşebilecekler.
İnan. Ve telefon icat oluyor.
Buradan or Evet.
İnanılmaz bir bağlayıştı. Cep telefon
Oy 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 oy.
Graham Bell.
icadı. Graham Bell'den sonra ikinci telefon hata.
Graham.
Ben size yine bu eserle ilgili farklı bir noktadan bahsedeceğim. Dediğiniz gibi ilk hani hatırlayanlar olur mutlaka.
Telefonlardaki pin kodu Nokia ekranlarında bu ekrandan sonra gelirdi. Ellerin birbirine kavuşma anı.
Evet doğru.
Nokia'nın C E O'su e, Hashima Mataraki bununla ilgili özel bir konu. Kendisinin bir yazısı var. Diyor ki herkesin Da Vinci şifresi kendi içindedir.
Ve aynı zamanda pin kodu inanılmaz.
Her numaranın pin kodu kesinlikle. Bravo. Bravo.
Şahane.
İlk telefon ve ilk telefon şifresi.
Hepimiz hatırlıyoruz ilk pin kodlarımızı. İşte o da bizim Da Vinci şifremiz.
Bu değerli bilgilerden sonra bu yayında olmaktan ve sizlerin arasında yorumculuk yapmaktan tekrar gurur duydum.
Barış'cığım,
Çok teşekkürler bu bilgiler için.
Barış'cığım bölüyorum. Ee, ben küçük bir detay daha vermek istiyorum.
Lütfen, lütfen sahne sizin.
Ee, bu hikayeden esinlenerek e, Zeki Müren bin dokuz yüz doksan bir yılında Elbet Bir Gün Buluşacağız adlı eserini üretti.
O kadar duygulandım ki ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
İnanılmaz.
Değil mi? İnsanın bir gözleri doluyor.
Çok
Çok.
Hani bir de
kötü oldum. Çok kötü oldum.
Nerelere götürdü? Nerelere götürdü?
Biraz bir beş dakika ara verelim. Bir beş dakika ara verelim.
reklam arası arkadaşlar.
Bir beş dakika ara verelim.
Dara.
Evet, reklamlardan sonra tekrar karşınızdayız. Buyurun.
Merhabalar. Biraz böyle dinlendik, kendimize geldik. İyi oldu.
Çayımızı içtik.
Elimizi yüzümüzü yıkadık. Kolonyalar serpildi. Ay. Ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum.
Edebiyat, edebiyat denizinde hepimiz birer hamsiyiz. Hepimiz denizi keşfetmeye çalışıyoruz.
Şey, Karadeniz'den <laughs> kurtulma çabası.
Ee, ekleme yapacak birisi yoksa sıradaki kitabımız ve son kitabımıza geçmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen dört, one thousand nine hundred eighty-four.
Aa,
Buyurun.
bu kitabı özellikle seçtim. Bu kitabın çünkü bende şimdi normalde edebi eserlerin hep manevi bir e, yeri vardır hayatımızda. Bu eserin maddi bir yeri daha var ki bu benim için çok önemli. Beni bugünlere getiren. Şimdi kitapta siz adından da anlaşılacağı gibi on bin dokuz yüz seksen dört insanların aslında psikoloji kitabı olarak baktığı fakat aslında e, bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor'dan bahsetmektedir. bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor'a dair bu kitabın son basımı iki bin yirmi dörtte olup iki bin yirmi üç Muş Spor bin dokuz yüz seksen dördü anlatan bu kitapta e, maçlar, maçların fikstürleri ve e, yapılabilecek tahminler yer almaktadır. Bunlardan ben size bir kuple bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Özet olarak Muş Spor bin dokuz yüz seksen dördün iki bin yirmi üçteki teknik direktörü Ercüment Coşkundere, Başkan Nevzat Kaya ve stadyumu Yeni Muş Stadyumu olup birinci haftaya dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde başlanıp ilk golü Furkan Gedik ikinci dakikada atmakta. Ondan sonra, pardon özür dilerim, ilk hafta Muş Spor bin dokuz yüz seksen dört ile Sebat Gençlik Spor maçı iki sıfır Muş Spor alıyor. İkinci hafta on yedi Eylül Adana bin dokuz yüz elli dört ve Muş Spor bin dokuz yüz seksen dört arasında oynanıp dört sıfır Adana bin dokuz yüz elli dört galibiyetle sonuçlanıyor. Üçüncü hafta yirmi üç Eylül.
Evet.
Muş Spor, Tokat Belediye Plevne Spor, Muş'ta oynanan maçta beraberlik bozulmuyor. Dördüncü hafta bir Ekim, Bergama Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor arasında oynanıp İzmir'de oynanıp dört iki Bergama lehine sonuçlanıyor. Beşinci hafta sekiz Ekim Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor ile Balıkesir Spor arasında Muş'ta oynanıp iki sıfır takımımız lehine sonuçlanıyor. Altıncı hafta on beş Ekim Bursa Yıldırım Spor ile Muş Spor bin dokuz yüz seksen dört arasında beraberlik bozulmuyor ki bu maç özellikle Bursa'da oynanıyor. Yedinci hafta yirmi iki Ekim Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor ile Çatalca Spor arasında iki birlik Muş Spor galibiyetle sonuçlanıyor. Nevşehir Belediyespor maçı yirmi sekiz Ekim'de sekizinci haftada oynanan maçta yine galibiyeti takımımız göğüslüyor. Dokuzuncu hafta beş Kasım bin dokuz yüz seksen dört Muş sıfır, Muş Spor ile yirmi üç Elazığ arasında oynanıp yine üç sıfır Muş Spor galip geliyor.
Enteresan bir bilgi, kitapta olmayan bir bilgi.
Evet, nedir?
onuncu haftayı, onuncu haftayı Muş Spor bay geçiyor.
Aa.
on birinci hafta
Deplasmanda Alanya Kestel Spor'a karşı bir sıfır galibiyetimiz var. on ikinci hafta yirmi altı Kasım'da Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor'u kendi evinde üç sıfır yeniyor. on üçüncü hafta yani bir Aralık tarihinde Siirt İl Özel İdaresi ile Muş Spor arasında bir birlik bir beraberlik var Siirt'te. on dördüncü hafta Muş Spor bin dokuz yüz seksen dört Sultanbeyli Belediyespor'u Muş'ta altı sıfır yeniyor. Ve on beşinci yani kitaptaki bunların hepsini konuşacağız.
Pardon, bir şey söyleyeceğim. O altı sıfır maç şaibeli bir maçtır. Ben altı sıfır olduğuna inanmıyorum.
George Orwell'le ben bu konuyu konuştum ama bu maçı son maçı da anlatayım. Çankaya Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor arasında yine Çankaya'yı yeniyoruz.
çok enteresan bir bilgi. Bu maçta Efe Karaoğlu kırk dokuzuncu dakikada gol atıyor ve toplamda altı tane sarı kart çıkıyor.
İnanılmaz, altı sarı kart üzerinde durulması gereken bir noktaymış.
Bu, bu kitapta dediğim gibi bende maddi anlamda da artıları olması. Ben bu kitaba göre kupon yaptım. Ee, ve okuyabildiğim diğer bütün kitapları bu kitaptan kazandığım parayla kazandım, aldım. O yüzden bu kitabın hem bende bir edebi hem de maddi bir bütünleyiciliği, bir elmanın diğer yarısı olma özellikleri var. O kitapta herkesin enteresan bir bilgi olarak size bunu paylaşıyorum. Dediğim gibi yayınlandığı on sekizinci hafta dört Şubat'ta oynanan Tokat Belediye Plevne Spor maçından sonra oynanan on bir Şubat Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor ile Bergama maçında üç tane golü atan Muş Sporlu topçular İlker Avşar, Furkan Gedik ve Efe Karaoğlu'nun özel imzaları vardır.
İnanılmaz bir hediyeymiş.
Efe, e, Efe konusunda haksızsın yalnız Mike'cim. Namık Sebil üçüncü.
Yanlış. E bakın medyada, medyada
Namık Nebil.
alabilir.
Evet, e, müthiş bir özet oldu. E, bin dokuz yüz seksen dört Tokat Spor'u anlatan bin dokuz yüz seksen dört kitabı.
Muş Spor. Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ak-
Başkan Nevzat Kaya.
Ve ben en son şeyi eklemek istiyorum.
Tabii.
Benim bildiğim kadarıyla e, George Orwell çok ciddi bir Muş Spor taraftarı. Yani politik kişiliğinin yanı sıra yani Muş Spor'u açık ara destekleyip hani maçlara gitmesiyle de bilinen bir karakter. Hatta o dönem rakibi Tokat Spor için Hayvan Çiftliği isminde yazdığı kitapta bayağı da giydirmiştir. Yani hatta eleştirmenlerden bayağı bir eleştiri aldığını da duydum.
Doğru. Doğru. E, haklılardı bu arada.
Yani
E, hayvan çiftliğindeki bütün hayvanları birer ülkemizin şehrine benzetip bütün fikstüre sövme işi George Orwell o noktada biraz abarttı diyebilir miyiz sevgili Mindever?
diyebiliriz. Yani
Tabii bir Bush manyağı diyebiliriz kendisine.
evet.
E, yer yer tribün besteleri söylediği yerlerde oluyor.
Öyle
Üstünü başını, kıçını başını, donunu yırtarken paylaştığı Muş Spor görselleri. E, yazar olduğu kadar da iyi bir Muş Sporludur
diye bilinir. Bar-, e, Bazu Beyciğim.
diyebilinir.
He.
Esasında, esasında tabii ki esasında George Orwell Tokat Belediye Plevne Spor'un pardon eski teknik direktörü Yusuf Tokaç'ın mahlasıdır.
Öyle değil midir? Ee, doğru olabilir. Bunu bir araştırmam lazım. Yayından sonra notlarıma bakacağım.
Mahlası.
Evet.
Bunlar, bunlar çok ciddi iddialar. Hemen açıklama gelmesi lazım Tokat tarafından.
Kesinlikle. Ee, Tokat tarafından, e, Tokat Plevne Spor tarafından, teknik ekipten,
Tokat Belediye Plevne Spor.
Tokat Belediye Plevne Spor'dan, teknik ekipten ismi ne dediniz?
Yusuf Tokaç.
Yusuf Tokaç'tan ve Mahlas'tan açıklama bekliyoruz şu anda. Ee, bilgi gelirse kulağıma size aktaracağım.
Mahlasak. Evet.
Evet, ekleme yapmak isteyen yoksa e, son kitabımızı da yorumladık.
Ben kuponumu doldurdum.
Hepinize evet. <laughs> Çok önemli tabii.
Ben tamam.
Ee,
Tutmazsa kapısında mıyım diyorsun yazarımızın.
Aynen öyle.
hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok düzeyli, e, kültürlendiğimiz, bol bol sohbet ettiğimiz, güldüğümüz, eğlendiğimiz bir yayın oldu.
Rica ederim.
E, şöyle son sayfamıza geçelim. Buradan temennilerimizi iletelim. Bütün BazuLive ailesine e, videolarımızı beğenmeleri ve abone olmayı unutmamalarını isteyelim.
Yani özellikle Yusuf Tokaç, lütfen likelamayı unutmayalım.
Evet, Yusuf Tokaç'tan özel olarak like'lama ve abonelik isteyelim. Ee, bu kültürlü sohbetle bizle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.